Rengi şehidimizin kanıdır. O onun kansızlığını gösteren bir şeydir.
Αιματοβαμμένη σημαία, το μοναδικό που της αξίζει είναι αυτό εδώ. Τίποτε άλλο. Έξω οι Τούρκοι και να τελειώνει η διαδικασία μαζί τους. Και να τελειώνουμε με όλους αυτούς.
Biz kalkıp bir ülkenin, bir milletin bir siyasetçi olarak bayrağını yırtmakta bulmayız. Biz cevabımızı çok daha farklı şekilde veririz.
Yunan vekilin bayrak yırtışı ile ilgili bir değerlendirmeniz olmadı, sorma imkanımız da olmadı. Onunla ilgili bir değerlendirme alabilir miyim? Türk bayrağını yırtması ile ilgili olarak.
Yani bizim bayrağımızın biliyorsunuz rengi şehidimizin kanıdır. O onun kansızlığını gösteren bir şeydir. Biz neticeyi bu tür ahlaksızlıklarla, edepsizliklerle arayanlardan değiliz. Biz kalkıp bir ülkenin, bir milletin bir siyasetçi olarak bayrağını yırtmakta bulmayız. Biz cevabımızı çok daha farklı şekilde veririz. Bunu siyasette veririz. Askeri mücadelemizde veririz. Ekonomide veririz, ticarette veririz, turizmde veririz. Ama her şeyden önce mesela bu sene bir Kardak krizi yaşanmamıştır. Niye? Ortaya koyduğumuz tavırlarla. Dedik ki bakın Kardak'ta en ufak bundan önce olduğu gibi bir hareket olursa cevabımız farklı olur. Ama Kardak'ta Yunanistan tarafından herhangi bir şey olmazsa bizim tarafımızdan da herhangi bir şeyin olmadığını göreceksiniz. Nitekim Savunma Bakanım bugün büyük ihtimalle Yunanistan Savunma Bakanı'nı arayarak kendisine de teşekkür edecekti. Yani bu yıl olduğu gibi bundan sonra da bu süreç Kardak ve diğer adalar olmak üzere devam etsin diye. Olması gereken bu. Ama parlamentodaki, Avrupa Parlamentosu'ndaki çok ciddi bir edepsizlik, ahlaksızlık yapmıştır. Ben onu Yunanistan adına görmüyorum. Onu sadece şahsına ait bir ahlaksızlık olarak görüyorum. Dolayısıyla çok da fazla oraya vakit ayırmaya gerek yok diyorum. FETÖ terör örgütünün Avrupa'ya gidiş güzergahı şu anda Yunanistan değil mi? İçindeki terör örgütlerini besleyen o değil mi? Ve hepsinden öte şu anda ona yakın üs var Yunanistan'da. Ve bu üslerle acaba Yunanistan kimi tehdit ediyor? Veya bu üsler Yunanistan'da niye kuruluyor?
Şu anda Avrupa Birliği ülkelerine 400 milyar avro borcu olan bir Yunanistan var. Kendisiyle görüştük. Kendisiyle yaptığımız görüşmede aramıza üçüncü ülkeleri sokmayalım diye mutabık kaldık. Buna rağmen işte şurada geçen hafta bir Amerika seyahati oldu ve Senato'da Türkiye'nin aleyhine ne gerekiyorsa bu konuşmaları yaptığı gibi F-16'ları sakın ha Türkiye'ye vermeyin demek suretiyle Amerika'ya bu şekilde adeta telkinlerde bulundu. Şimdi biz bu yıl stratejik konsey toplantısı yapacaktık. Artık benim için Mitsotakis diye birisi yok. Kendisiyle böyle bir görüşmeyi de yapmayı asla kabul etmiyorum. Çünkü biz sözünde duracak şahsiyetli, onurlu siyasetçilerle yola gideriz. Bundan sonrasını Mitsotakis kendisi düşünsün. Kimlerle görüşecekse, kimlere nerede nasıl üsler kurduracaksa buyursun kurdursun. Biz bize yeteriz. Biz kendimize yeteriz. F-16'lar konusunda da öyle zannediyorum ki Amerika herhalde Mitsotakis'in ağzına bakarak kararını vermeyecektir. Özellikle İsveç, Finlandiya meselesi. Bu konudaki kötü siciliyle her iki ülkede de halen devam eden Türkiye karşıtı yaklaşımları kabul edilemez bulduğumuzu ifade ettik. İşte şurada daha dün, birkaç gün önce Stockholm sokaklarında PKK, YPG, DHKPC terör örgütleri, terör örgütünün liderlerinin posterleriyle ne yaptılar? Yürüyüş yaptılar. Ben şimdi sesleniyorum. Sayın Andersson, bak bana neler söyledin. Ama buyur. Bak Stockholm'un caddelerinde teröristler bağırarak çağırarak yürüyorlar. Ve senin polisin de onları koruma altına alıyor. Sadece orası mı? Almanya'nın caddelerinde de yine bunlar aynı şekilde bu tür gösterileri yapmıyorlar mı?
Kimin koruması altında yapıyor? Alman polisinin koruması altında yapıyor. Ama yeri geliyor bakıyorsunuz, orada bizim vatandaşlarımızdan herhangi birisi bir yanlışlık yaptığı zaman adeta yere bastırıyor Alman polisi ve dayanılmaz şekilde acılar çektiriyor. Hatta 15-16 yaşındaki Türk gencine, Türk çocuğuna bunu yapıyorlar. Bütün bu olaylardan sonra bizden bazıları hala barış, hala dostluk. Olmaz böyle dostluk. Olmaz böyle bir barış. Siz ancak terör örgütleriyle el ele, kol kola yürümeyi beceriyorsunuz. Ancak bunu başarıyorsunuz. Biz işimizi biliyoruz. Dolayısıyla atılması gereken adımları nasıl atacağımızı da biliyoruz. Bu ülkelerin terör örgütlerine fiili ve siyasi destek vermekle Türkiye'den NATO üyeliğine evet demesini beklemek arasında bir tercih yapmaları, bunun da somut emarelerini ortaya koymaları gerektiğini söyledik. Buradan bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Türkiye için tehdit oluşturan terör örgütlerine her türlü desteği vererek teröristleri koruyup kollayanlar önce geçmişten beri bize karşı sergiledikleri hukuksuz, ciddiyetsiz ve kibirli tavırlarından vazgeçmelidir.